Vlogun erken gelmesi şoku daha vardı bir 5-6 ayı.
<laughs> Laf sokmuş.
He, insan geç mi atıyorsun? Evet, geç mi atıyorsun acaba?
Şöyle Japonya'ya gittim abi. Japonya vlog çektim dedim. Bir sene sonra geldi vlog. Vlog çektim dedim ama editlemediğimiz için o vlogun işte görüntüleri bilmem neleri böyle <clears throat> vlog çekip atmadığım en az 3 vlog falan vardır.
Neden?
Çekmişim abi. Bir yerden sonra gidiyor ya hani döndüm ikinci hafta falan atman lazım değil mi? Yani Japonya'dan döndüm işte arkadaşlar böyle üzerine konuşalım. Abi 1,5 sene geçmiş artık Japonya mı kaldı yani? Zaten konuşulacak her şeyi konuşmuşuz üstünden.
Kalı kafa. Ha.
Hani zaman şey Dubai vlog var bilmem ne var.
Yayında zaten anlatıyorsun canlı yayında. Bütün o Tokyo, Japonya.
Tabii yayında anlatıyorum ama şey diyorum. Ya vlog yayınlansaydı görecektiniz oraya da gitmiştim falan <laughs> diye anlatıyorum.
<laughs> Sinir bozucu.
Daha da laf yiyorum falan. Ya YouTube biraz evet şey gibi. Benim sadece böyle bütün mentalim böyle canlı yayıncılığa fokus. Belki bu yanlış bu arada.
Bu yoğunlukta yanlışın dışında başka seçeneğin de çok yok gibi.
Ya belki hani YouTube'a da daha özenli davranmak gerekiyor. Son zamanlarda biraz daha özen göstererek devam ediyorum ama evet öyle bir meme oldu.